Merhaba arkadaşlar. Size elimden geldiğince Minecraft ve Transformice değil ya, onu arada sırada göstereceğim. Hile tanıtmak amaçlı. Şimdi Minecraft'la alakalı birkaç şeyler göstermek istiyorum. Girelim. Bir dakika. Bu ne ya? Bugün size taramalı tüfek göstereceğim. Yapımı çok basit ve kullanışı çok güzel yani. Bunu savaş falan arkadaşlarınızla savaş yaparken kullanabilirsiniz. Öncelikle malzemeleri alalım. Herhangi bir blok, ee, bir altmış, e, bir yirmi tane yeter. yirmi tane bir blok alın işte. Ben ne alsam, ne alsam? Ben diamond blok alayım, evet. Sonra redstone kısmına geliyorum. Redstone torch, redstone, <coughs> dispenser alıyoruz. Başka bir şey gerektirmiyor. Dur şöyle yapalım. Heh. İki tane blok koyuyoruz. İki bloğun arasında boşluk olması gerekiyor. Bir tane. Bir de ben baştan söyleyeyim. Bu bir alıntı yani. Ben bunu kendim yapmadım. Kendim bulmadım yani. İnternetten aldım. Kanalın ismini hatırlamıyorum. Kanal değildi ya. Öyle bir video çeken bir adamın yaptığı bir şeydi. Artık o nereden aldı bilmiyorum. İnternette gördüm. Böyle bu şekli yapıyoruz. Bu ortadaki niye yanmıyor ben bilmiyorum. Bana sormayın. Sonra yapmanız gerekenler. İki dispanseri üst üste koyuyoruz. Sonra bu şurası bir tane blok. En son şekli böyle olacak. Evet. Sonra redstone, redstone, redstone ve redstone. Arkada böyle bir sistem olacak. Siz oraya hiç bakmayın, çok karmaşık. Burası sürekli yanıp sönecek. Bizim buraya şarjör yani mermi doldururken bizim bunu kapatmamız gerekecek. O yüzden ben lavyer kullanmayı tercih ediyorum.
Sonra atacağımız madde. Yani büyük ihtimal bunu seçin yani. Müthiş yani, anlatamam. En kullanışlı. Adam öldürmek istiyorsanız. Evet. Bunu çektiğimde saniyede altı tane top çıkacak buradan. Göstereyim size. Gördüğünüz gibi israf yapıyor. Hem de aşırı derece. otuzlara indi, yirmilere indi. Boşaltıyor böyle. Atıyor böyle. Hah, bitti. Bunun yerine başka bir şeyler de koyabilirsiniz. Bundan koyabilirsiniz. Başka ok koyabilirsiniz. Ok nerede? Ok koyarsınız. Sonra başka ne koyulur? Bilmiyorum işte. Bunu da koyun bana. Ben niye bulmaya çalışıyorum ki? Bence bunu öneriyorum kardeşim. Biri sana, biri sana, birini de sana. Ve kolu çektiğimizde böyle işte israf amaçlı böyle bir silah. Kaç dakika oldu bu arada?